Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Mina Protocol'deki Snark işçilerinden ve Snarketplace'ten bahsedeceğiz. Bu kavramların ne olduğunu, ne işe yaradıklarına ve Mina Protocol'e herkesin nasıl kolay katılabileceğine değineceğiz. O zaman hadi başlayalım. Mina'nın kısa ve öz blok zinciri diğer ağların değinmediği, gitgide büyüyen blok zincir ölçeklenebilirlik sorununu çözüyor. Mina'da blok üreticileri blok üreten ve oluşturdukları bloklar boyunca blok zincirinin snark kanıtlarını oluşturan nodlardır. Yani düğümlerdir. Fakat bir bloktaki tüm işlemler için kanıt oluşturmak hesaplama açısından oldukça pahalıdır. Mina'nın standart bir bilgisayar ile erişilebilir olmasını istediğimiz için bunu bir kere de yapmak için tüm ağdan yararlanmamız gerekiyor. İşlemlerin kanıtlarını ağ üzerinde gerçekleştiren bu nodlara snark işçileri diyoruz. Ağın çalışabilir kalması için bunların iki önemli rolü vardır. Birincisi blok üreticileri. Blok üreticileri ağda blok üreten ve oluşturdukları herhangi bir blok boyunca blok zincir snark kanıtlarını oluşturanlardır. Snark işçileri işlemlerin snark kanıtlarını oluştururlar. Oldukça basit görünüyor değil mi? Aslında o kadar da değiller. Mina'nın merkeziyetsiz olduğunu unutmamakta fayda var. Nodlar olarak bilinen insanlar blokları doğrulamak için birbirlerine güvenmezler ve zaten güvenmemeleri de gerekir. Mina güven ihtiyacını ortadan kaldırır ve Snarketplace olarak adlandırdıkları pazar yerinde Snark kanıtlarını oluşturmaya teşvik eder. Snarketplace sabit boyutlu bir geçici belleğin kuyruğa alma veya yapılacak işleri bir çeşit raf etrafında şekillendirir. Şimdi boş bir raf hayal edin. Blok üreticileri bu rafa işler eklerler. Ve bu işler snarklanması gereken işlemler formatında çalışır. Daha sonra snark işçileri işi raftan kaldırıp ve onlardan snarklar oluşturarak işlerler. Mina'nın boyutunu sabit ve küçük tutmak için blok üreticileri rafa yeni bir iş eklemeden önce tamamlanan snark işini satın almalıdır. Eğer blok üreticileri 5 işlemi rafa geri taşımak istiyorlarsa ilk önce rafın önündeki kuyruktaki ilk 5 işlem için snarkları bulmalıdırlar. Snark işçileri yapılacak işlemi gözlemlediklerinde bilgi imzası adı verilen özel dijital ve kaybolmayan bir imza ile snark işlemi oluştururlar. Bu imza bu çalışmanın teklif edildiği ücreti ve ücretin ödeneceği cüzdan adresi ile ilgili bilgileri içerir. Bu dijital imza snark kanıtının doğası gereği oluşturulur. Başka birinin snark işini çalmaya çalışması gibi bu açık anahtarı değiştirmeye teşebbüs snark'ın kendisini iptal etmesine neden olur ve artık snark'ın geçerli olmadığı anlamına gelir. Bununla rekabet etmenin tek yolu snark'ın işini kendinizin yapması ve daha düşük ücrete Snarketplace'e sunmasıdır.
Bu Snarketplace ile blok üreticileri yeni işi sıraya sokar. Snark işçileri tüm ağda paralel olarak Snark kanıtları üzerinde çalışırlar ve bu her aktörün emtia donanımını kullanmasına olanak tanır. Ağı herkes için kapsayıcı hale getirir. Ağ ile birlikte çalıştığından ve Mina devreye girdiğinden iş hızlıca yerine getirilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Mina'nın devrimsel Snarketplace'inden ve Snark işçilerinden bahsettik. Siz de Snark işçiliği ile ilgileniyorsanız aşağıdaki teknik linkten detaylara ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Mina ile kalın.